Açıl hadi. Niye açılmıyorsun? Açılman gerekiyor senin. Aa. Bu ben hangisini yapmam lazım? Bu mu? Ne diyor? Normal. Amacımız ne? Düşman heykelini Oo, yok etmek de bu ne? Ha, kılıç mı bu? Oo. Hu, ham böyle kalsın, bu güzelmiş. Hmm. Bu ne? Bunu da yükseltelim, ne anlamadım ama. Bu ne? Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Hmm, bunda da bir tane yükseltelim. Ha, az daha unutuyorduk bak. Buna bir tane kask alalım. Şimdi hazır diyelim. Düşman heykelini yok et. Okçu yok. Nasıl ya? Hani düşman heykelini yok et. Oh, kemik mi? Bitirdim işinizi. Ee, bence madenciye yatırım yapalım. Bu ne? Hmm. Şunlara bakın, nasıl bir psikopatsınız siz. Neyse, şimdi göreceksiniz psikopat kimmiş. Bu ne? Hmm. Hadi bakalım. Hadi üç yüz beş yüz. Biraz biriktirmeliyiz. Zaten saldırırlarsa güçlü olmasak da e işteyiz. Hadi biriksin artık. Bir tane daha madenci alsak iyi olacak. Onlar da biriktir. Yok, onlar biriktirmiyor. Hep kılıççılardan alıyorlar. Aynen. Taktikleri bu. Bakalım. Ama güzel gözükmüyor mu? Şu kılıçlar bilmem de şu çok güzel gözüküyor. Kazma biraz şeye benzemiyor mu? Azrail. <laughs> Azrail değil, Azrail değil. Ya anladınız işte, öyle bir çapa var ya.
Hadi hadi. Amacım bundan almak. Bu ne merak ediyorum. Bu ne? Bu ne? İkisini de merak ediyorum. Abi bin... Hadi bakalım. Ne acaba? Çok merak ediyorum. Ne olacak acaba? Acaba o şey mi? Düşünsenize böyle çekiçli bir şey, böyle güçlü. Ay aklıma ne güzel şeyler geliyor şu an. Gel, hadi bakalım geldi mi? Hani? Bu mu? Oo, e bu her seferinde adam bir şey yapıyorsa biz kârdayız. Onlar da okçu var, bizde yok. Ordum. Aa çok iyi. Baksanıza. Zayıf ama ama yaşlı adam. Adam yaşlı. Güzelmiş bak, hoşuma gitti. Hmm. Hepiniz gelin, saldırıya geçeceğiz aslanlarım. Ya baksanıza iki üç adamları var. Vur madencileri onlar çoğaltmış, biz de madencileri çoğaltırız. Hiç sıkıntı değil. Şimdi bunlar önden gitsin, onlar takviye birlik olarak gelir. Hadi bakalım. Oo. Baksanıza. Oo, ama bunlar daha güçlüler. Nasıl? Biz daha fazlayız. Toprak niye böyle oluyor? Bir şey oldu orada ama göremedim. Bu ne? Topraktan bir şeyler çıkıyor. Niye bekliyorsunuz? Şey yapın. Heykeli kırın, heykeli. Oo, bir şey oldu orada. Bir şey patladı. Sen mi yaptın ihtiyar? Oo, ihtiyara bakın siz. Hadi hadi hadi. Ne? Uyarı, düşman takviye çağırdı. İstediğiniz kadar çağırın. Ne yazar ki? Geri çekil, geri çekil. Hayır, büyücümüz öldü. Kaç tane şeyiniz var? Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Hemen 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 hemen. Hadi hadi hadi. İçinden. Oo. Ne oluyor ya? Hadi. Hadi aslanlarım, siz içinden geçersiniz, yaparsınız hadi.
Yeter. Hadi hadi. Help. Oo, aslanlarım benim, hadi. Hadi geçit vermeyeceğiz oraya. Onlara geçit vermeyeceğiz, hadi. Hadi aslanlarım hadi. Hadi onlara geçit vermiyoruz. Kırmızı kırmızı. Bizim elimizde bir. Saldırın hadi saldırın hadi saldırın. dokuz kişi kalmışız. Bunu yapsak iyi olacak. Oo, yenildik yenildik yenildik. Hayır hayır. Yenildik. Ana sayfaya girelim. Başka ne var? Hani başka ne var? Başka bana daha iyilerini... Aa, çok güzel. İmmece bak. Daha yeni keşfediyorum bunu. Şimdi başka neler var? Mesela misyonlar haftalık. Bu gitti. Bu gitti. Turn... Bu ne mesela? Sonsuz ölüler. Aa, yine bir fragman izleyeceğiz galiba. Aa, ihtiyar. Ne oluyor? İhtiyar, okçu, kılıçlı, Spartan. Çadırlarımızı kuruyoruz. Altın bulmuş bizimki. Heykele bak nasıl da ıslanmış. Ateş yakıyor. O bu ne? A, zombi. Ok. Oo. İyi kurtardık ha ihtiyar. <gasps> Bu ne? Bu ne? Hayır ihtiyar. Hayır ihtiyar. İhtiyar yediler. Aa, ihtiyar. İçinizden geçeceğim sizin. Gece bir. Bir şey diyeyim mi? Aa, geliyorlar. Hemen saldırın aslanlarım hadi. Ya bunun da final yapma zamanımız geldi. Yani çok abartmayalım. Hadi. Yok yok yok, geri çekil. Final vakti geldi. O zaman final başladı. Bay bay.